Merhaba Kova burcu canlarım, hoş geldiniz canım. İnşallah iyisinizdir. Evet, kaç gündür bakım yapacağım yapacağım bir türlü yapamıyorum. Birazcık rahatsızlık geçirdim canım. Evet, hazırsanız başlayalım. Haydi. Dışarı güzel bir damlan var. O damla inşallah yolunda bir şeylerin gideceğini söylüyor. Evet, yani bir iç huzur bulmak, biraz rahat bulmak, biraz sakinleşme anlamını taşıyor. Akciğerlerinizle ilgili bir problem olabilir ya da seni uzun zamandır nefes aldırmak, yani nefes aldırmayan şeyler var, boğan şeyler var canım benim. O şey için hani nefes alabileceğinizi söyleyelim. Hemen şurada bir anahtarınız görünüyor. Bakın şurada bir anahtarınız görünüyor. Anahtarınız çözüm anlamını taşıyor. Kapı kilidi, anahtar. Ama o anahtarın üstünde de kalp var. Bakar mısınız? Kalbini çalacak biri. Kısmetini bulacaksın. Kalpsel bir yolculuğa da işaret eder. Evlenme isteği olan birini de söylüyor canım benim. Bir evlenme isteği, işte hanenden biri evlenmek mi istiyor, çocuğun mu, kızın mı, oğlun mu, artık böyle bir görüntü. İkinci baharını yaşayacak da olabilirsin. Gönlün nasıl istiyorsa. Yoksa diyorsun ki hani ev istiyorum, araba istiyorum, iş yeri anahtarı istiyorum, bir şey yani bir anahtarla ilgili bir şey. İnşallah o gönlünün muradının gelmesi anlamını taşıyor. Burada kocaman bir balığınız var. Yukarıda kafası şişkin vaziyette çıktı. Baloncuklu. Şimdi sizin düşündüğünüz her neyse ya da çok fazla sizi böyle kafaca karıştıran bir şey her neyse canım benim. Orada kafanın karışıklığı geçiyor. Ona yönelik bir kısmet geliyor. O anlamı taşıyor demek. Biraz da böyle balina gibi de geldi. Balina da hani böyle sevecen, dost canlısı, konuşmayı seven, her konuda böyle muhabbetini esirgemeyen, konuşan bir insanı, konuşması güzel bir insanı içeriyor. R, S, Ç harfi, RSÇ harfinden bir haber alabilirsin. Aşağıda bakar mısın canım? Tam şurada hani böyle köstekli saat olur ya. Şey de var, yelkovan akrebi bak içinde. Zaman senin için önemli olabilir. O arada Eylül ayına bakıyorduk canım. Eylül ayı bereketli geçecek demek. Eylül ayında böyle zamanı güzel kullanmak var. Ve canım benim hani şeydir ya, eskiden kalma bir saattir ya, böyle miras gibi bir konu. Birinden size gelecek değerli bir hediye, bir eşyayı gösterir. Zaman senin için önemli dediğim gibi. Zamanı güzel kullan. Zaten bak her şeyin belki yani bazı şeylerin tabii ki telafisi var ama zamanı geri alamazsın. Zamanı durduramazsın. Zamanı geri alamazsın. Onun için iyi kullan. İşte zaman kaybı olarak gördüğün şeyler vardır. İşte başka insanlar, işte sevdiğin bir insanla konuşuyordun. Baktın boşa. Ya da işte gönül verdiğin bir işi yapıyordun belki ama oradan istediğin sonuç gelmedi. Zarar, ziyan, zaman kaybı, boşuna uğraşmışım dediğin bir şeyi bırakacak da olabilirsin canım. Bu arada canlarım bak bana saçma sapan yorumlar geliyor. Sen şusun, sen busun, sen şöylesin, senin konuşman şöyle. Allah aşkına yapmayın şunları. Sevmeyen, istemeyen bakmasın. Burada zorlamıyorum canım benim kimseyi. Kimse olacak değilim. Kimseden işte şundan şunu aldın, yorumladın. Bundan ben kimseden bir şey almıyorum canım. Aklım var, fikrim var. 30 senedir ben bu işi yapıyorum kendi aklımdan, fikrimden. Yani şunu dinleyip yapacağım bunu, öyle bir şey yok. Buna itimat etmeyen, güvenmeyen, inanmayan, fal dinlemek için, kendi falını dinlemek için gelmeyen gelmesin canım. Dinlemesin. Sanki zorla oturtturuyorum, dinlettiriyorum da böyle bir şey. Yani insanın asabını bozuyorlar. Söylenecek çok şey var. Neden şuranı göstermiyorsun, neden buranı? Herkes bir yerini göstermek zorunda mı canım? İsteyen gösterir, isteyen göstermez. Yani bir tuhaf insanlar var ya. Herkesin kendi fikridir, kendi şeyidir, saygı duyulması lazım. Bunu hiç yani bazı kişilere anlatamıyorsun canım ya. Herkes özgür, herkes dilediği gibi kimseyi incitmeden yaşayabilir ya.
Neyse canım, falınıza geçelim yani. Şimdi konuşulacak çok şey var da işte ne diyeyim yani. Ne diyeyim. Altta kaplumbağalar var canım. Yılan da üstünde çıkmış. Şimdi kaplumbağa ev demek, yuva demek. Yılan da engelleyici bir şey. Yani evin için bir şey almak istiyorsun. Alamıyorsun. Paran yok mesela. Ya da işte bir kişiye, eşine sözünü geçiremiyorsun. Ya da işte oradan biri karışıyor. Üçüncü bir etkenden dolayı ya da ev değiştirmek istiyorsun. İşte olmuyor diyelim. O yılan etkisi kalkıyor inşallah. Evet. Yani kimsenin kalbini de kırmak istemiyorum. Konuşmayayım diyorum. Olmuyor. Konuşayım diyorum. Ben acaba birilerini kırdım mı, bir şey dedim mi diye ben üzülüyorum geri. Tuhaf tuhaf şeyler. Bazen yapmayayım diyorum. Bazen inan beni orada seven, bekleyen vardır. Eminim. Gideyim bakayım diyorum canım ya. Nokta var canım. Nokta var, nokta işareti var. Bir şeyi bitirmişsin. Bir şeyi bitirmişsin. Dış hanende bırakıyorsun artık. Zaman zaten her şeyin ilacı ya. Belki senin işin için sabır gerekli. Sabredeceksin canım benim. Noktayı da koymuşsun. Acaba iyi mi yaptım, kötü mü yaptım? Hiç orasını düşünme. Her şey zamanla düzelecek. Sana zaman gösterecek. İyi mi yaptığını, kötü mü yaptığını. Eller kalpte bekliyorsun. Böyle kalp atışını hissedeceğin bir gelişme olabilir. Seni de bu memnun edebilir canım. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın canlar.